Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Yepyeni bir PES videosuna hepiniz hoş geldiniz. Devam et, abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hemen videoya geçelim. Kadromuz ekranda, kadromuzda bir değişiklik olmadı. Önceki video sağ üstte karttan onu da izleyebilirsiniz. Başlıktan da gördüğünüz gibi mağaza diyelim, paketler diyoruz ve uzun zamandır almayı beklediğim Fransa paketini sizlerle birlikte alacağız. Hemen buradan tıklayalım. France yirmi dört Premium paketine içerik diyelim. Deschamps, yüz beş griezmann, doksan dokuz Dembele, Tchouaméni, Camavinga diye diye bir sürü oyuncular var. Efsane bir paket. Antrenörümüze bakmak istiyorum. Uzun topla kontrası seksen sekiz, hıza artı bir veriyor. O da iyi bir özellik. Kadroma ilk defa yüz beşlik bir oyuncu ekleyeceğim. Kalan bir diyor, bin beş yüzlük veriyorum ve uzun zamandır beklediğim efsane Fransa paketi geliyor mu? Ve Fransa paketi geldi. yüz beş griezmann, hoş geldin be. Ve daha neler neler geldi. Bir sürü oyuncu. Hemen saymak istiyorum. Griezmann, Dembele, Tchouaméni, Camavinga, Thuram, Upamecano, Fofana, Giroud, Samba, Klaas ve Zayn Emery. Tam okuyamadım onu, pardon. Devam et diyelim. Kadromuzu yapmadan önce şuradan giriyoruz. Bende Roman vardı aylardır.
Virtüöz, orkestra şefi. Yine büyük oynadı. Anfield onu alkışlıyor.
Şuradan değiştirelim. Ve Deschamps burada. Onayla top çevirme oyunu değil, uzun topla kontra yapalım. Kalecimiz Samba seksen beş. Sağ bekimiz Klaas oluyor. seksen dörtlük kart. Tabi bunlar bir seviye halleri. O zaman defans orta saha koymak istiyorum. Evet, Tchouaméni. Sol bekimiz yok galiba.
Pakette sol bek yok.
Neyse, şu anlık Dembele sağ açık. Dembele'yi aldım. Giroud'u aldım. Ve Thuram sol kanatta oynayacak. Antoine Griezmann forvette. doksan birlik kart. Daha bir seviye hali doksan bir. D Ö var bir tane. Aa, sol bek oynuyor.
Alkışlamayın! Lan alkışlamayın! Teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun.
Tamam tamam, sol bekimiz de çıktı. Camavinga. Normalde kartlarla hiç oynamayacaktım ama mecburen oynamam lazım şunlarla. Şöyle yapalım. Evet, böyle yapalım. Fransa kadromuz böyle. Griezmann'ı fulllemek istiyorum. Seviye antrenmanı diyelim. Keşke diğerlerine de G P'm yetse. D P'm ama yetmiyor. on miniklerden on bir tane olmaz. Ön izleme diyelim. yüz sekiz bin deneyim puanı, otuz iki seviye, altmış ikide ilerleme puanı. O abi karta bak ya. Şu karta bak, hak ediyor gerçekten de. Eylem otomatikten doksan dokuzu gördü. İlerle diyoruz. Ve Griezmann'ımız yüz beş seviyeyle kadroda, maçlarımıza hemen başlayalım. Deschamps'ı çok merak ediyorum. Bakalım iyi olacak mı? Mbappe'yi de almak istiyorum. Lazım olacaktır Mbappe.
Kylian Mbappe.
Hatta bir bir daha bir. Daha bir bir.
Haaland çıktı, Mbappe girdi. Ekranımız geldi. Santa'da Giroud var. Hemen başladım siz bekletmeden. Başarılar. Upamecano.
Allah kaptırdık ilk. Ronaldo geldi. Samba. Samba kurtardı. İlk dakikadan Klaus. Dembele. Dembele verdi. Antoine Griezmann. O da oynadı. Spinazzola da kaldı. Klaus. Haydi oynadık ileri Dembele'ye. Gelmedi. Israrla gelmiyor top Dembele'ye. Fofana. Fofana verdi şimdi Dembele'ye. Dembele baktı içeri doğru. Açtı. Bir kafa direkten geldi. Thuram şimdi. Thuram baktı. Sakin olalım. Camavinga açtı içeri. Griezmann. Kalecide kaldı Courtois. Upamecano vurdu kafayı. Oha. Dembele. Dembele şimdi. Oo, çok sert geldiler Griezmann'a. Çok iyi kaçtı. Griezmann vurdu. Courtois. Zorladık orada yine olmadı. Konate. Konate aldı. Fofana. Fofana döndü Thuram'a. Thuram. Giroud. Giroud baktı içeri doğru. Van Dijk. Foden. Kylian Mbappe, Ronaldo müthiş pas. Upamecano Ronaldo mu? Ronaldo vurdu Samba. Korner. Açtı içeri Emery. Emery orada. Olivier Giroud. Dembele. Dembele gitti verdi Giroud. Haydi Giroud. Ya, ya çok yavaşsın Giroud ya. Giroud. Thuram. Thuram şimdi. Thuram döndü Fofana. Fofana. Bir pas daha Dembele. Dembele olmadı Spinazzola. Klaus. Klaus orada. Klaus. Ters oynadık Thuram'a. Thuram döndü. Griezmann vurdu. O da döndü Van Dijk'tan. Ah ya. Neymar gitti. Upamecano mu Neymar mı? Neymar attı çalımı. Bir çalım daha olmadı, faul. Tekrar gelsin ekrana. Neymar orada. Hocam ya topa dokunduk. Emery. Emery tersteyiz şimdi, sağ kanattayız. Giroud, Courtois, Fofana gol! Fofana! Fofana attı, bir sıfır öndeyiz. Çok iyi. Böyle devam arkadaşlar. Çok iyi atak yaptık. Attık golü sonunda Thuram atmış ya. Fofana sandım bir an aldık. Yine aldık. Dembele. Griezmann orada. Griezmann. Orada kaptırdık. Olmadı orada. Van Dijk. Emery orada sakin. Sakin oynayalım. Fofana şimdi. Fofana baktı kaleye. Uzaklardan Courtois. Courtois müthiş tuttu. Giroud. Thuram out. Out'a gitti.
Yani cevabı sen zaten bilmiyorsun Ahmet. Yazık kafana.
Neymar. Neymar terse doğru Emery koştu. Emery. kırk beş artı ikide gördük. Dembele. Dembele, Konate. Konate aldı Pedri. Sol kanattan Klaus ve ilk yarı bitiyor. bir sıfır öndeyiz ilk yarıda Thuram'ın attığı golle. Dembele'yi çıkardık, Mbappe'yi aldık. Ve ikinci yarıdayız. Ronaldo başladı. Konate. Courtois'ya döndü. Giroud zorluyor. Olivier Giroud. Emery aldı. Mbappe verdi birden pasını Giroud'a. Giroud ne yaptın orada Giroud'a?
Orada Osako. Döndü Spinazzola. Sol kanatta Pedri baktı, bir ara pası geçmedi. Emery. Klaus. Çok iyi pas Mbappe. Haydi Mbappe. Griezmann gördü Mbappe. Ara pas geçmedi. Fofana. Bir daha Mbappe. Ters gördü Klaus. Klaus. Bir daha Mbappe. Çıkardı Mbappe Fofana. Bir pasta Giroud olmadı. Kovacic. Fofana. Giroud. Giroud verdi. Griezmann. Courtois. Bir daha Courtois. Mbappe açtı içeri doğru. Griezmann dışarı gitti. Ah Griezmann ya. Bir türlü atamadı. Marcus Thuram. Thuram baktı içeri. Bir orta geçmiyor orada. Korner mi? Evet, korner onlardan çıktı. Haydi bir korner golü. Mbappe dışarı. Kylian Mbappe. O da out attı. Emery. Emery vurdu. Mbappe gitti. Griezmann gördü içeri. Giroud baktı. Döndü. Thuram. Marcus Thuram şimdi. Geldiler orada yardıma. Camavinga geldi. Thuram açabilirse içeri döndü. Camavinga yine. Fofana bir pasta. Giroud döndü mü, gol mü? Mbappe direkt. İkinci hamle Courtois. Courtois çizgide aldı. Kovacic. Neymar orada yine. Neymar, Klaus. Upamecano. Kovacic. Kovacic tersi gördü Pedri. Pedri gitti. Pedri! Samba. Samba ne yapıyorsun? Son anda aldı Samba. Kovacic. Tchouaméni aldı birden. Mbappe. Mbappe gitti Giroud. Giroud gördü. Griezmann baktı kaleye. Gol! iki sıfır oluyor Antoine Griezmann. Bir türlü atamamıştı ama maçın son dakikalarında yüz beşlik kartıyla Griezmann attı. Hatamızı izletmediler bize. Olsun. iki sıfır öndeyiz. doksan artı birdeyiz ve maç bitiyor arkadaşlar. Griezmann'la Thuram attı. iki sıfır kazandık. on altı şutumuz var. Onların dört şutu var. Hemen normal kadromuza da koymak istiyorum bu kartları. Oyun planı diyelim. Hemen şurada ana kadro diyeceğim. Arkadaşlar gördüğüm kadarıyla iki seviye arttı bizim kolektif gücümüz. Ama kimin arttığını göremiyorum şu anda. Ve arkadaşlar videomuz burada bitti. Devam et, abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.